Şöyle bir hayal edin, tek bir insanın zamanın ötesine geçerek geleceği tasarladığını. Bugün dehası çağları aşan o adamın, Leonardo da Vinci'nin zihninin derinliklerine bir yolculuk yapacağız. Peki ama bu nasıl mümkün olabilir? Yani bir insan yaşadığı çağın bu kadar ilerisini nasıl görebildi ki? Onu sadece bir ressam olarak mı tanıyoruz? Yoksa o aynı zamanda bir mühendis, bir bilim insanı, bir mucit miydi? Gelin bu dehanın sırrını çözmek için hikayeye en başından başlayalım. Her şey İtalya'da, Toskana'da, Vinci diye küçücük bir kasabada başlıyor. Tarih on beş Nisan bin dört yüz elli iki. Evlilik dışı bir çocuk dünyaya gözlerini açıyor ve o gün kimsenin aklına bile gelmiyor tabii tarihin akışının sonsuza dek değişeceği. İşte Leonardo'nun o akıl almaz dehasının tohumları tam da o meraklı çocukluk yıllarında atılıyor. Onun için en büyük öğretmen doğanın ta kendisiydi. Leonardo'nun sırrı aslında tam olarak burada başlıyor. Bakın, o etrafına öylesine bakmıyordu. O görüyordu. Aradaki fark çok büyük. Her detayı ama her detayı adeta bir sünger gibi emiyordu aklına. Mesela bir kuşun kanat çırpışındaki o aerodinamik prensipleri ya da suyun bir kayanın etrafından akarken oluşturduğu o matematiksel düzeni. Hatta bir insanın yüzündeki en ufak bir duygu değişimini. Bu inanılmaz gözlem gücü yıllar sonra hem o meşhur uçan makinelerini tasarlarken hem de Mona Lisa'nın o akıl sır ermeyen gülüşünü tuvale aktarırken onun en büyük silahı olacaktı. O özgür çocukluk yılları geride kalıyor ve dehasını asıl şekillendirecek olan şehirde, yani Floransa'da yepyeni bir dönem başlıyor onun için. Daha on dört yaşındayken döneminin en ünlü sanatçılarından biri olan Andrea del Verrocchio'nun atölyesine çırak olarak giriyor. Ama bakın, bu atölye bildiğiniz gibi bir yer değil. Resim, heykel, mekanik, hatta kimya. Her şeyin üretildiği adeta bir Rönesans laboratuvarı gibi düşünün. İşte Leonardo'nun o çok yönlü dehası tam olarak burada filizlenmeye başlıyor. Ve sonra o meşhur an yaşanıyor. Hani rivayete göre Verrocchio üzerinde çalıştığı bir tablodaki melek figürünü tamamlaması için fırçayı Leonardo'ya veriyor ya. İşte o an. Ortaya çıkan sonuç o kadar kusursuz, o kadar canlı ki Verrocchio'nun o günden sonra fırçasını eline almadığı söylenir. Çünkü anlamıştır artık. Karşısındaki çocuk sıradan bir çırak değil, bir dahi. Şimdi bence Leonardo'nun zihninin en, en büyüleyici, en gizemli kısmına geliyoruz. O meşhur defterlerine. Hayatı boyunca tuttuğu notlardan günümüze ulaşan sayfa sayısı yedi binden fazla. Düşünebiliyor musunuz? Bu sayfalar insanlık tarihinin en değerli fikir haritalarından biri. Ama bu defterlerde çok çok tuhaf bir şey vardı. Peki neydi bu binlerce sayfayı daha da gizemli kılan şey? Leonardo bütün notlarını sağdan sola, yani bildiğiniz ayna görüntüsüyle yazıyordu. Neden peki? Bazılarına göre bu icatlarını ve o dönem için radikal sayılabilecek düşüncelerini meraklı gözlerden, belki de Engizisyon'dan falan saklamak için bir yöntemdi. E bir de solak olduğu için bu şekilde yazmanın ona daha kolay geldiğini söyleyenler de var. Sebep ne olursa olsun bu durum defterlerin sırrını daha da artırıyor, değil mi? Peki bu gizemli sayfalarda neler mi vardı, neler yoktu ki? Yüzyıllar sonra icat edilecek helikopterin ilk taslakları, bir paraşütün krokisi, modern tankların atası diyebileceğimiz zırhlı bir savaş aracı, hatta kendi kendine hareket eden mekanik bir şövalye, yani bildiğiniz bir robot konsepti. Ve belki de en önemlisi tıp dünyasında çığır açacak o detaylı insan anatomisi çizimleri. Dünya bütün bunlara henüz hazır değildi ama Leonardo çoktan geleceği tasarlıyordu bile.
Leonardo'nun dehası tam olarak burada yatıyor aslında. Zihnini asla bölümlere ayırmamış, bilimsel araştırmaları sanatını beslemiş, sanatı da bilimsel merakını körüklemiş. Şimdi bu birleşimin en muhteşem sonuçlarına, yani insan ruhunu nasıl resmettiğine bir bakalım. İşte bu bilimsel ve sanatsal birleşimin en parlak örneklerinden biri sfumato. Bu, kendi geliştirdiği bir teknik. Düşünün, resimde keskin hatlar, sınırlar yok. Renkler ve gölgeler sanki bir duman gibi birbirinin içine geçiyor ve bu da inanılmaz derecede gerçekçi bir derinlik ve canlılık yaratıyor. Mona Lisa'nın o meşhur gülümsemesi var ya hani, bir an varmış gibi bir an yokmuş gibi duran, işte o gülümsemenin sırrı da tam olarak bu teknikte yatıyor. Sfumato sayesinde yüzündeki ifade tıpkı gerçek bir insanın duyguları gibi anlık ve değişken hale geliyor. Yani Leonardo tuvale sadece bir portre değil, adeta bir anı, bir duyguyu hapsetmiş. Bir diğer başyapıtı olan Son Akşam Yemeği'ne bakalım. O tablo, duvara işlenmiş bir psikoloji dersi gibi adeta. İsa'nın o meşhur sözünü söylediği anı resmediyor, İçinizden biri bana ihanet edecek. Düşünün, o andaki şoku, inkarı, korkuyu, öfkeyi her havarinin yüzünde ayrı ayrı görebilirsiniz. İşte bu, onun müthiş anatomi bilgisi sayesinde insan bedeninin ve yüzünün duyguları nasıl yansıttığını çok iyi bildiği için mümkün oluyor. Hepsini matematiksel bir kusursuzlukla tek bir sahnede birleştirmeyi başarmış. Peki, beş yüz yıl önce yaşamış bir dehanın bugün bizim dünyamızla ne ilgisi olabilir? Aslında sandığımızdan çok daha fazla. O defterlerindeki hava vidası diye çizdiği şey var ya, işte o modern helikopterlerin temel prensibini ortaya koyuyordu. O gökyüzünü hayal etti, biz ise bugün onun hayalini yaşıyoruz. Yaptığı o inanılmaz detaylı çizimler insan vücudunu anlama şeklimizi kökünden değiştirdi. Üstelik o dönemde kilise otopsi falan yasaklamış, o buna rağmen gizlice yüzlerce kadavrayı inceleyerek bu çizimleri yapmış. Bugün tıp fakültelerinde okutulan anatomi kitapları aslında onun bu cesur ve gizli çalışmalarının bir mirasıdır. O robotik şövalyesi, hani insan hareketlerini taklit eden mekanik tasarımı aslında robotik biliminin en ilkel atasıydı. Bugün fabrikalarda çalışan o robotik kolların arkasındaki ana fikir Leonardo'nun zihninde yüzyıllar önce canlanmıştı bile. Sonuç olarak Leonardo da Vinci'nin bize bıraktığı en büyük miras ne helikopter ne de Mona Lisa. Onun asıl mirası insanlığa verdiği o basit ama en güçlü ders. Sorular sormaktan, gözlemlemekten ve her şeyden önemlisi merak etmekten asla vazgeçme. Çünkü bu merak ateşi yandığı sürece onun dehası da o defterlerde ve hepimizin zihninde yaşamaya devam edecek.